Herkese 20 keydrop videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 390 dolarlık güzel bir bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sizlerle açıklamada verdiğim Keydrop'un live linkine siteye giriş yaparak bedava 0.5 dolar seç bakiye artı %10 depozit bonusu kazanabilirsiniz. Bonus butonuna tıklamanız yeterli. Ardından zaten bakiyeniz eklenmiş olacak. Depozit yapmak isteyen arkadaşlar için burada yöntemler zaten gözüküyor. Kredi kartı, banka kartı, geçerli Visa Mastercard üzerinden. Onun dışında CS skininize keydrop üzerinden Payfix, Apple Pay, Google Pay, Havale, Papara gibi Türkiye'den depoziti kolay yapacak yöntemler bulunuyor. Skrill, Sofort Trust, Nösor, Kripto Para, PSK üzerinden gift kart alarak veya PayBy Skin, Skinback üzerinden CS2 ve Dota 2 skinlerinizle depozit yapma imkanınız bulunuyor. Yapmak isteyen arkadaşlar için zaten oradan bakabilirsiniz. Onun dışında şurada daily free kısmımız var. Her gün gelip bedava kasa açabiliyorsunuz. Resmi, eğer ki Steam avatarınızı keydrop'a eklerseniz her gün gelip bu kasayı bedava açabiliyorsunuz. 25, 50, 75, 100 altın bir de 1 cent bakiye ödülleri oluyor burada. Bir de buna ek olarak arkadaşlar seviye kasalarımız var. Ben sitede 124 level olduğum için 120 levele kadar olan tüm kasaları her gün gelip bedava açabiliyorum. Sizler de eğer ki sitede aktif kullanıcıysanız sitede zaten oynadıkça leveliniz artıyor ve bu levellerle o levele kadar olan tüm kasaları her gün gelip bedava şekilde açabiliyorsunuz. Daha da gösterebileceğim. Ha bir de mission kısmı var. Girip kendiniz inceleyebilirsiniz. Şuradan mission'a tıkladığınızda gözüküyor zaten. Sitenin bazı kolay görevleri var. Discord'a katıl, Twitter'dan takip et gibi. Yani küçük küçük görevler var. Onlar karşılığında da altın, bakiye, skin, kasa gibi ödüller veriyor. Haberiniz olsun. Girip kendiniz inceleyebilirsiniz. Kanka Eternal Fire'ın kasalarıyla başlamak istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Fabre'nin kasasıyla bu arada başlayalım. Oradan sonra konuşurum. İki tane açarak başlasak fazla olur. Bir dakika, bakiyemiz çok yüksek değil. Bir tane açalım. En yükseğinden başladım bilerek. Bildiğiniz gibi Eternal Fire bu arada finale kaldı. Hangi turnuva olduğunu hatırlamıyorum ama ben de Instagram'dan gördüm zaten. O yüzden bir deneyelim dedim ve Marble Fade'i koyuyoruz kanka. Güzel. 216. Kanka bu şekilde başlayalım. Canımı iyi amına koyayım. Çok iyi başladık. Nice amına koyayım. Abi Marble Fade'i cebe koyduk. Bakiyem düşmüş. Evet. Yani bir an dedim 300'de mi girdik acaba? Doğru. 4 bir dakika. 400'e yakın girdik ya. Düşmemiş, düşmüş bakiyem. Kanki 45'lik XANTARES. İki tane açalım. 91.7 verdim. Tam 200 dolarım kalacak. Bakalım. XANTARES kasası genelde çok iyi droplar vermez bana ama hiçbir şey değişmemiş. Yine güzel droplar vermiyor. <laughs> Total 64 aldık kanki. 90'a vermiştik. 30 dolar falan zarar yazdı da. Diğer kasa bir tık kurtardığı için sıkıntı yok. Woxic 24 dolarlık bir fiyatı var. İki tane açalım kanki, 50 dolar. Diğerlerine de para kalsın diye böyle azar azar devam ediyorum. Woxic'ten de bu skill'leri verdi. Fena değil aslında. Kötüymüş 29. Tek kasayı kurtardı. Kanki 150 dolarım kalıyor. Açmadığımız 11. Kanka 5 dolarla girmeyeceğim ya. 11 dolarlık şurada Vicadia kasasından da 5 tane deneyelim. 58 dolar da buna verdim. Kaç kalacak? 92 dolarım kalacak. Onunla da bakacağız. Hyper Beast'ler güzel. Güzel bak. Hyper Beast'ler kurtarır. 50, 58 58 126. Bak güzel kanka. 50'yi açmıştık. Şu an güzel bir karımız var. Kontratta bu karı sikmeyeceğim amına koyayım. Bak son 8 kontrattır. Ebemi sikiyor, tamam mı? O yüzden bir daha gerçekten kontrat yapmayacağım. Ya bu video en azından yapmayacağım. Kanka 0.12 ile açamıyorum amına koyayım şu XANTARES kasını. Bir dakika, diğerine param yetiyor muydu ona hiç bakmadım.
Son en büyük kasa nerede? 98 yetmiyor. Şimdi şöyle yapalım. 10 centlik yani bir şey satalım hemen. Hatta direkt şunu satsak kanka. Direkt şunları da satalım. Kaç yaptı? 101. Tamam. En yüksek 98 dolarlık bir kasamız vardı. Zaten Marble Fade vermişti. Tekrardan belki güzel bir şey verir. Son bir tane de fabrikasından denedim bakalım. 98 dolara ve karantinadan kaç? Fena değil bu arada. Fena değil yani, minimum 70-80 zaten. 114. Güzel. Field test. Ben de 70-80 gibi kalmış fiyatı aklımda ama olsun kanki. Kar mı kar. Baba şimdi 385 ile girdik. 541. Kanka var ya siksen devam etmem lan. Yemin ediyorum var ya devam etmeyeceğim. Gerçekten. Sadece bak, sadece şunları atsak atmayacağım lan. Karımdan da düşmeyeceğim amına koyayım. Mis gibi arkadaşlar. 100 hatta 150'den fazla kar yapmışım. Ben hayatta devam etmem. Yok abi. Yani buradan sonra kontrat belamı sikecek. Upgrade zaten kalktı. Yapacak bir şeyim yok abi. Skin Changer'dan hepsini birleştirdim. Tek bir skin alırım. Olur biter. Hiç gerek yok devam etmeye. Sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim Keydrop'un live linkinde siteye giriş yaparak hem bedava 0.5 dolar hem de %10 deposit bonus kazanabilirsiniz. Ayrıca bu arada hala bıçak çekilişimiz devam ediyor. Katılım 24'te takılı kaldı. 50 katılımda bunu açıklayacağım ama hani bir tık katılım olması gerekiyor. Link açıklamada oradan katılabilirsiniz. 50 katılımda dediğim gibi açıklayacağım. Herkese burada da bol şans diyorum. Sadece LİFEX kodumuzda size 2 dolar para yatırmanız yetiyor. Orada da herkese bol şans diliyorum. Umarım diğer videolarda da aynı şekilde devam eder. Sizler de açıklamada verdiğim linkten dediğim gibi girip bedava bakiye artı %10 depozit bonusunuzu kazanıp şansını diyebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.